Bugüne kadar yalvarıp dua edip durdun ve hep şansın yardım etti. Ama görüyorsun, bu sefer boşa çıktı. Kimse sana yardımcı olmuyor.
Bizi bulmak için Ayşe ile çocuklara kim bilir neler yaptı.
Hiçbir şey yapmadım. Kadın iyi bir anne. Çocuklarını korumak için mağaranın kestirme yolunu söyledi. O kadar. Neyse, fazla uzatmayalım. Büşra, yanıma gel.
Gelmem.
Kızımı artık bırak.
Bırakayım mı? Sen durumun farkında değilsin galiba öğretmen. Yoksa beni öğrencim falan mı sandın? Bu kovalamaca artık bitti. Kızımı senden geri alıyorum.
Ben senin kızın değilim.
Sen her şeyinle benimsin. Bana aitsin. Benim eserimsin.
Bu yalanlarına sen bile inanmıyorsun. Büşra'nın senin kızın olmadığını çok iyi biliyorsun.
Yeter! Yanıma gel dedim Büşra.
Buraya gel küçük kız.
Durun. Siz bırakın. O kendi isteğiyle gelecek. Buraya gel Büşra.
Gelme kızım, kaç.
Ya söz dinler uslu bir kız olursun ya da biricik öğretmen annen ölür.
Dinleme onu, kaç kızım, kaç buradan.
3'e kadar sayıyorum Büşra. 1, 2.
Zeynep annemi bırakırsan seninle gelirim.
Tamam. İşte Zeynep anneni bıraktım.
Ha, bırak kızımı, bırak.
Gel buraya.
Bırak beni.
Çekil. Şimdi son kez öğretmene bak. Bir daha onu hiç göremeyeceksin. Çünkü birazdan ölecek.
Annem bırakacaktın. Yalan söyledin bana.
Aa, kırıldım şimdi. Benim hiç yalancıya benzer bir halim var mı? Götürün şunu.
Zeynep anne.
Uzun sürdü. Ama nihayet bu masalın sonuna geldik öğretmen. Yalnız hangi akılla bana karşı kazanamayacağım bir savaşa girdin hala anlamış değilim.
Kötülüğe ve kötülere karşı direnmek insanın en büyük görevlerindendir. Ben görevimi yaptım. Gerisi Allah'ın işi.
Yaptığında ne oldu? Yaptığınızda ne oldu? Hepinizin canı yandı.
En son kurbanında Osman Efendi'ydi, öyle değil mi?
Bana ait bazı belgeler vardı. Güya seni kurtaracakmış. Rica ettim, vermedi. Ne yapayım? <laughs> Kötülerin de bazı görevleri var tabii. <laughs>
Senin ve o iğrenç hanedanlığın sapık fikirlerine karşı duracak başka Osmanlar, başka Zeynepler çıkacak. İnançlı insanlar sizinle hep mücadele edecek. Ve Allah hep onların yanında olacak.
İnançlarına çok güveniyorsun. Ama bak. Bak, etrafına bak, şu an yalnızsın. Unutuldun ve kaybettin.
Allah'a güvenen ne yalnız kalır ne de mağlup olur.
Boşuna nefes tüketme. Ben kazandım ve sen kaybettin. <laughs> Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak ha? <laughs> Evet. Yine insafım üstümde. Hadi son duanı et de bitsin şu iş. Gerçi seni duyan yok ki. Maksat adet yerini bulsun. <laughs> Ne o? Duyan var mı? Kimse geliyor mu yardımına? Yazık oldu sana öğretmen. Bir mağarada çürüyüp gideceksin. Çok yazık. Ne oluyor bana? Ne var?
Gözlerimi kaparım ama uyumam. Akşam derin bir uyku sardı beni. Yemeğime ilaç katıp uyuttun beni, değil mi?
Ne yemeği? Ne ilacı? Sen hayal görüyorsun Lucifer.
Aldattığın, kendine alet ettiğin çocuğu yakaladım Ateş.
Şu anda suçunun cezasını çekiyor. Sırada sen varsın.
Saçma şeylerle beni meşgul etme Lucifer. Küçük kızı aldım. Şu anda namlunun ucunda o öğretmen var.
Ama o tetiği çekecek gücü bulamayacaksın Ateş. Çekemeyeceksin o tetiği. Çünkü vücudunu saran zehir etkisini göstermeye başlamış.
Sen neden bahsediyorsun Lucifer?
Geleceğini biliyordu. Kağıtların çevrilecek yerine zehir sürmüştü. Zehrin belirtileri zor nefes alma, görme bozukluğudur. Zehir seni yavaş yavaş öldürür Ateş. Yaşamak için hemen hastaneye git. Tabii seni götürecek birini bulabilirsin.
Zehirlediler beni. Hemen hastaneye gitmeliyim. Yardım et bana. Öğretmen. Çok acı çekiyorum.
Senin yüzünden ailem dağıldı. Kardeşimi, Yasemin'i kaybettim. Kanun kaçağı oldum. Ve sen dostlarımı yok ettin Ateş.
Ne olur. Allah aşkına öğretmen. Kurtar beni.
Allah aşkına mı? Az önce neler söylüyordun? Şimdi ise nasıl yalvarıyorsun?
Kurtar. Öğretmen. Kurtar beni. Öğretmen. Öğretmen. Kurtar beni. Öğretmen.
Düşmanım da olsa düşene vurmak bana yakışmaz.
Kurtar beni.
Aslında çoktan hak etti ama onu göz göre göre ölüme terk edemem ki.
Lütfen. Öğretmen. Ne olur. Kardeşini vereceğim sana. Kızını da. Ne istersen vereceğim. Bu düşmanlık bitecek. Yeter ki kurtar beni.
Efendi.
Yaklaşmayın.
Efendi. Ne oldu size? Ne yaptın efendiye?
Silahlarınızı atın hemen.
Dediğini yapın salaklar.
Şimdi arabaya götürün onu.
Bunlar savcılığın eline geçseydi hepimiz mahvolmuştuk.
Sahire hanedanın bütün sırlarını yazmış.
Bunları imha et Lucifer. Kimse okumamalı. Bu duyulursa hepimiz için felaket olur.
Ateş yaşarsa çaldığı kopyaları okuyacaktır. Ve hanedanlığın sırlarını öğrenen Ateş büyük tehlike demektir.
Lucifer, belki de yanılmışsındır. Belki de Ateş böyle bir şey yapmadı.
Onu gören keşişi yakaladım.
Ateşin manastıra gelmesi neyi ispatlar ki?
Ben sezgilerimde yanılmam. O çocuk bizim için çok tehlikeli. Onun yok edilmesi gerekir.
Sahire olan düşmanlığın ateşe karşı nefrete dönüştü. Bu kadar acımasız olma.
Hayatımı sana borçluyum öğretmen.
Zeynep anne!
Korkma kızım.
Benden korkmayın. Biz artık düşman değiliz.
Gidelim buradan anne.
Sen beni ölümden döndürdün. Ben de sözümde duracağım öğretmen. Peşindeki polisten, üstüne yıkılan cinayetten kurtaracağım seni. Artık kaçmanıza gerek yok.
Sana inanmamı mı bekliyorsun?
Doğruyu söylüyorum öğretmen. Büşra'dan vazgeçiyorum. Yasemin'i de göndereceğim. Evine. Alın. Alın arabamı, gidin evinize.
Bunca olandan sonra sana inanamam. İnşallah gerçekten bizi rahat bırakır ve Yasemin'i evine gönderirsin. Gidelim kızım.
Göreceksin. Sana borcumu ödeyeceğim.
Hayatını bana değil, inanmadığın Allah'a borçlusun. Allah o kadar merhametli ki, onca yaptıklarına rağmen sana bir fırsat daha verdi.
Sen anlamazsın tabii.
Gitme öğretmen. İnan bana.
Hata yaptım lütfen. Halbuki sizi kurtaracak bütün bilgiler elindeydi. Öğretmen!
Beyefendi, yatağınıza dönün lütfen.
Çekil!
Doktor bey, doktor bey.
Dur! Öğretmen! Dur! Öğretmen! Gitme! Dur! Artık bu kovalamaca bitecekti. Ama yine kaçtılar.
Anlaşılan Ateş'in hayatını öğretmen kurtarmış.
Böyle bir şey nasıl olur?
Ateş telefonda onları yakaladığını söylemişti. Demek ki o anda zehir etkisini gösterdi. Öğretmen de onu kurtardı. Ama bir insan neden yapsın ki bunu?
Bunu sonra tartışalım Lucifer. Kadını ve küçük kızı takip edebilir misin?
Onları yakaladım bir defa. Artık hüddamlarımdan kaçıp kurtulamazlar. Bu küçük kızın ölümsüz olduğuna inanmıyorum.
Ateşi hainlikle mi suçluyorsun?
Bilgi ve sezgilerime güvenin beyefendi. Kızı yakalayıp DNA'sını inceleyince göreceksiniz. Küçük kız sıradan, fani ve zavallı. Ana kızın gittikleri yeri öğrenince onu yakalayacağız. Sonra da bütün gerçekler ortaya çıkacak.
Duru göründen kurtulmayı başarabilir mi?
Bağlantımı dualarındaki kesintisizlik koparır. Meşgul olup aksatırsa bağlantım devam eder. Evet. Yoksa işimiz çok zor.
Sakin ol. Sonra gene bulursun onları.
Yok yok, bu kadınla baş etmek çok zor. Çok güçlü bir inancı var.
Ama sen de çok güçlü bir kainsin. O seninle savaşamaz. Ben gidiyorum. Bu kağıtları hemen, hemen yok et Lucifer.
Geçmiş olsun Ateş.
Beni zehirledin. Beni öldürmek istedin.
Bunu hak ettin. O kağıtlar için bana tuzak kurdun.
Gerçekleri öğrenmek benim hakkım.
Sahire'nin annen olup olmadığını merak ediyorsun değil mi? Evet, o işe yaramaz kadın annendi. Ben sana gerçeği söyledim.
Sen her şeyi bilirsin. Sen büyük bir kainsin.
Ama sayende o küçük kızı elimden kaçırdım.
Biliyorum. Öğretmen de hayatını kurtardı. Ama merak ediyorum. O öğretmen seni niye ölüme terk etmedi?
Madem her şeyi biliyorsun, onu da bilmen gerekir.
Yaşamak için öğretmene ne vaat ettin Ateş?
Efendi. Hastaneleri dolaştık ama sizi bulamadık efendi.
Bulamadınız demek. Sonra da gelip her şeyi Lucifer'e anlattınız değil mi?
Biz hiçbir şey anlatmadık efendim.
Ya.
İnanın bize.
Ya.
Gerçekten Zeynep öğretmen
Açılın lütfen.
Bu arkadaşlar az kalsın tutukluyormuş onu.
Bu evin önünde yakaladık. Yanında bir de küçük kız vardı.
Çıkmaz sokakta. Kaçacak yer yok diye arkadaşım anonsa gitmişti. Ben de kelepçeleri almak için araca gitmiştim.
O arada evin kapısı açılmış. Yaşlı bir kadın içeri almış onları. Arkada çıkış yok. Yani hala evdeler.
O zaman ne bekliyorsunuz? Açın kapıyı.
Amirim, yeni yasaya göre...
İçeridekinin Zeynep öğretmen olduğundan emin misiniz?
Eminiz amirim.
O zaman bütün sorumluluğu alıyorum. Işığı yak Murat.
Elektrik yok komiserim.
Her yeri arayın. Üst katlara da bakın. Teyze, içeri aldığın o küçük kızla kadın nerede? Sana söylüyorum teyze, cevap ver.
Evde kimse yok komiserim. Ama kaçacak bir çıkış da yok. Mutlaka burada olmalılar.
Teyze, onları nereye sakladın?
Bir kanun kaçağını saklamak suçtur teyze. Neredelerse söyle hemen.
Söyle be kadın. Başın derde girecek yoksa.
Boşuna ona bağırmayın efendim. Onun aklı başında değildir. Deli gibidir zavallı. Ne yaptığını hiç bilmez ki.
Bu evden nasıl kaçmış olabilirler?
Aşağıda bir kömürlük vardır. Oradan arka sokağa çıkmış olmalılar.
Teyze, ne yaptın sen?
Allah hep iyilerin yanındadır evladım. Allah hep iyilerin yanındadır.
Namaz kılmak istiyorsan cami açık evladım.
Yok, istemiyorum.
Korkuyorsun sen. Ama aynı zamanda da bir şeyleri öğrenmek istiyorsun.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ne demek? Niye? Niye söylenir bu dua?
Kendi hiçliğini, acizliğini bilip, onun sonsuz merhametine sığınmaktır besmele çekmek.
Neyin acizliği? Hangi güçsüzlük?
Besmele Allah namına hareket eden bütün varlıklara uyum sağlamaktır. Ağacın ince güçsüz kökleri Allah namına der, kayaları deler geçer. Sıcaklık onu kurutmaz. Soğuk dondurmaz. Halbuki sıcak yakar, soğuk dondurur. Fizik kuralları burada suskunlaşır adeta.
Bunun merhametle ne ilgisi var?
O aciz, güçsüz kökleri güçlü kılan, onun da yaşama hakkını koruyan Rahman ve Rahim Allah'ın merhameti değil midir? Üzüm salkımına taşıyamayacağı kadar çok tanecikleri incecik damarlarına dolduran kim? Her iki durumda da açıklanamaz işler var. Demek ki bütün bunları bu acizlere yaptıran var.
İnsanlar böyle inanarak mı güçlü ve dayanıklı oluyorlar?
Besmele'yi anlayan ne sıkıntılardan pes eder, ne de genişlikle şımarır. Yaradandan ötürü yaratılanları derin bir sevgiyle sever.
Onlar neden affedici olabiliyorlar?
Allah affedicidir. İlahi ahlakla bütünleşenin kalbinde kin ve nefret de olmaz. Olsa olsa Hakk'a baş kaldıranlara karşı acımak olur.
Bu dediklerinizi her insan başarabilir mi?
Sakin bir kafayla vicdanının sesini dinleyebilen her insan duyabilir. Rahmet o kadar engin ve kuşatıcı ki, her vicdan onu soluklayabilir.
Kalk Yasemin. Korkma. Seni ailene göndereceğim. Ablan gelip seni alacak Yasemin. Ne o? Sevinmedin mi? Konuşsana! Neden konuşmuyor? Ne yaptın kıza?
Ben bir şey yapmadım efendi. Ama orada yaşamak kolay değil. İnsandan çok şey alıp götürüyor.
Anladık. Ucube defol git hadi. Temizlenecek. Saçları yapılacak. Yeni elbiseler alacaksınız ona.
Sonra da kliniğe gidecek Yasemin Hanım.
Emredersiniz Ateş Bey.
Hadi gidiyoruz.
Kim bu kız?
İşime karışma.
Ben tahmin edeyim. Sen Büşra'nın annesi Yasemin'sin değil mi? Neden cevap vermiyorsun? Dilin yok mu senin?
Onu rahat bırak.
Zavallı. Bu kızı ortaya çıkarmanın sebebi ne olabilir Ateş? Öğretmene olan vefa borcu mu? Yoksa ona kurduğum bir tuzak mı?
Gerçeği sen bul Lucifer. Kahin olan sensin. İşime karışma dedim Lucifer. Burada patron benim. Çıkın. Otur yerine. Önce gazeteciyi bulalım. O bize ablanı bulur. Beni tanıdın mı gazeteci?
Sen Ateşsin.
Ateş mi?
Evet o. Ne istiyorsun?
Bana öğretmeni bulmanı istiyorum. Hatta belki de yanındadır. Zaten başka nereye gidecek ki?
Nereden çıkardın bunu?
Gazeteler İstanbul'da olduğunu yazıyor.
Ne istiyorsun Zeynep'ten?
Ona bir sözüm vardı. Onu tutuyorum. Gelip kardeşini alabilir. Öğretmeni bul hemen. Yasemin onu bekliyor.
Desin.
İnsanlar değişir öğretmen. Ben de değiştim. Sana can borcum var. Altında ezilemem. Bana inanmıyorsan Yasemin'e inan. Konuş ablanla. Hadi. Kardeşini istiyorsan gelip al öğretmen.
Neden evine göndermiyorsun onu? Yoksa bir tuzak mı kurdun yine?
Çok korkuyor. Buradan çıkacak cesareti yok. Gazeteci kız hanedanlığa ait kliniğin adresini iyi biliyor. İstediğin zaman gel al kardeşini. O burada seni bekleyecek. Ailen gelecek. Ablanı, Nergis anneni, kızını göreceksin Yasemin.
Onlara bir kötülük yapma ne olursun.
Onlara hiçbir kötülük yapmayacağım. Sana söz veriyorum Yasemin.
2 saat oldu hala gelmedi.
Kardeşini almak için gelecektir komiser. Sen kaçağına, ben de kızıma kavuşacağım. Yeter ki adamların kaçırmasın onu.
Bahçeye girdiği an buradan çıkamaz. Her yer sarıldı. Ama benim tanıdığım Zeynep öğretmen senin tuzağına düşecek kadar aptal değildir.
Komiser, öğretmen sandığın kadar akıllı değilmiş.
Ekiplere haber ver, hemen gelsinler.
Bütün birimlerin dikkatine.
Zeynep öğretmen dur!
Tuzak kurdular ablama.
Artık her şey bitti öğretmen.